Apache'den vazgeçip Türk yapımı ATAK helikopterini almaya karar verdiler. Filipinler Savunma Bakanı Delfin Lorenzana, Malacanang'daki basın toplantısında Filipinler Hava Kuvvetleri bünyesine katılmak üzere satın alacak helikopterlere yönelik açıklamalarda bulundu. Lorenzana, Filipinler Hava Kuvvetleri'nin ABD yapımı Apache veya Viper saldırı helikopterleri yerine Türk yapımı ATAK saldırı helikopterlerini satın alacağını açıkladı. Bakan Lorenzana, ABD helikopterlerini satın almaktan vazgeçmelerinin nedeni ABD ile Filipinler arasındaki ilişkilerin sorunlu olmasından değil, Türk saldırı helikopteri ATAK'ın aynı verimi daha ucuza sağlaması olduğunu ifade etti. 6 adet helikopter alacaklar. Saldırı helikopteri satın alma bütçemiz sadece 13 milyar Filipin pezosu diyen Bakan Lorenzana, ihtiyacımızı ABD'den karşılarsak yalnızca 1 ila 2 saldırı helikopteri alabiliriz. Oysa aynı miktardaki paraya en az 6 adet Türk ATAK helikopteri satın alabiliyoruz şeklinde konuştu. Dünyanın en iyi saldırı helikopterlerinden biri. Bakan Lorenzana, Türk yapımı ATAK helikopterleri dünyanın en iyi saldırı helikopterlerinden biri diyerek ATAK helikopteri için müzakerelerin yeni tip koronavirüs krizinden önce gerçekleştiğini de duyurdu. Filipin hükümeti daha önce 2 milyar dolara Boeing Apache AH-64E ve Bell Viper saldırı helikopterlerinin satışını onaylamış ancak daha sonra alımdan vazgeçmişti. Türk yapımı ATAK saldırı helikopterleri dünyanın en büyük uçak üreticisi Boeing'in askeri kolu tarafından üretilen Apache ve Bell firması tarafından üretilen Vipers'ın en büyük rakibi olarak kabul ediliyor.